Sıradan adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Lan bu girişi, bu sesi duymayalı ne kadar uzun zaman olmuş. Söylenebilecek çok fazla şey var ama şu anda bu girişi bununla meşgul etmek istemiyorum. Bilmeniz gereken çok önemli tek bir şey var. Sizleri aşırı derecede çok seviyorum ve her biriniz gerçekten kalben ruhen söylüyorum bunu. Benim için çok değerlisiniz. Sizleri bırakmayı asla düşünmüyorum. Sonda ufak bir sohbet yaparız. Hadi gelin şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu nedir lo? İçimden vermek istediğim yegane tepki bu. Bu bir canlı mı? Çam yapraklarıyla kaplı bir yılan mı? Nedir bu? Bilen varsa bizimle paylaşıp bizlerin kafa seviyemizi aydınlatırsa çok... Oğlum bu ne lan? Alttaki hangi dil acaba? Tayca mı? Bilmiyorum. Gerçekten siz beni aydınlatın. Ben şok oldum. Lan! Hani tavuklar uçamazdı ha? Hani uçamıyordu bunlar? Kaç defa gösterdim size, acayip acayip şekillerde uçabiliyorlarmış. Bunlar kitaplarda da yıllarca insanlara yanlış öğretmişler bunu. Al işte bak. Birazcık motivasyon lazım <laughs> sadece, o kadar. Bak hazır olun. <laughs> Ya çok üzücü. Bu bir tatbikat arkadaşlar bu arada. Arkadaşları <laughs> eğitiyorlar çünkü çok fazla böyle tazyikli su çıktığı için acayip bir geri itme gücü var orada. Ama yani bilmiyorum, bence komik. Bak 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 bak, efektlere bak. Şu köşede ufak bir ayrıntı vardı. Eğer onu yakalayamadıysanız büyük ihtimalle bunun ne olduğunu fark edemediniz. Söyleyeyim. Yere ekran döşemişler ve üzerinde yürüdüğünüz zaman ciddi derecede kafa karışıklığı yaratıyor. Bence zekice ve B'si yok. Ya bunlara hayranım biliyorsunuz. Bunlar uzaylı zaten. Bununla ilgili de biliyorsunuz konuları. Canı sıkılmış. Alttan nasıl yukarıya doğru tırmanırım dersi veriyor biz insancıklara yani. Başka bir izahatı yok bunun. Bunların kuyrukları var ya, pofuduk oluyor böyle. Oynayasım geliyor onlarla. Zeki çocuk kimdir? Ve nasıl zeki olunur isimli. Oradaki zeka kelimesini çıkarın. Yerine eğlence koyun. Bak. <laughs> Anında sonuç bu. Bak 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 şimdi bak. İlk etapta bir tırstırıcı etkisi de var ama saçmalamanın son limiti yok arkadaşlar. Tek önemli kaide şudur ki insanların can sıkıntı seviyesinin ne kadar yukarı çıkabileceği. Bu arkadaşlar bayağı bir emek göstermişler. Onlara saygı duymamak elde değil. Eğer şanssızsan yapacak çok da fazla bir şey yok. O yüzden kasmıyorsun. Ama ufak bir şansı var bu arkadaşların. O detay da şu. Videoya çekmişler bunu. Biz de bunu bugün burada konuşabiliyoruz böylece. O da bir şanstır yani en nihayetinde. Bu neydi?
Yaklaşık on altı yaşımdan beri bin bir türlü bilgisayar topladım. Şükür şimdiye kadar hiç böyle bir sahneyle karşılaşmadım ama bunun ne kadar tırstırıcı bir şey olduğunu o ilk başlatma anını çok iyi bilirim. O yüzden üzüldüm arkadaşlar, geçmiş olsun. Diyecek hiçbir şey yok. Bir de bayağı pahalı bir sisteme benziyor bak. Asus'un kasası o. Bir şundanımız olsa böyle uçup uzak diyarlara doğru gitsek. Hmm, ne kadar güzel ya. Ama hanım ablaya da helal olsun. Harbiden bu işin sanatını icra ediyor. Baksana hani şu havuzun içinde hareketler yapanlar var ya, onun başka bir versiyonu gibi geldi bana. Çok iyi ya. Lan! <laughs> Kim elledi lan beni? <laughs> Kendi haline gülüyor zaten. <laughs> Ya bu kadar. <laughs> Ya gösterdiği o ilk tepki nedir abi ya? Arkasında biri olsa ayvayı yedi yemin ediyorum. Ama normal yani. Düşünsene kimsenin olmadığı bir depoda arkanda bir şey hissediyorsun. O, güzel bir tatlıya benziyor ilk etapta. Oh. Yengeç değil mi o? Evet, yengeç kardeş kabuk değiştiriyor. Bildiğim kadarıyla bunlar büyüdükleri zaman böyle kabukları değiştire değiştire büyüyorlar ya. Ne kadar ilginç. Bu neymiş? Haydi bre. Devam gelecek. <laughs> Abla şok. Ne oldu lan, yemek yiyordunuz? Gerçekten aşçı çok önemli bir detay böyle restoranlarda. Şova çevirmişler tabii bunlar da. Bak bunlar hep bilim. Tamam mı? Bilmem ne asit var orada büyük ihtimalle. O straforu yani köpüğü eritiyor. Oh. İnsanın böyle bir ruhunu okşamıyor mu? Doğru söyleyin. Nice. Ya şuna bak ya. Tasarım harikası abi. Atmaca mı bu? Muhtemelen avını izliyor. Bak hani tavukları falan gösteriyorlar ya bu telefon reklamlarında, yok işte kamera stabilizasyonunu biz bunların kafalarından çaldık. Al işte. Avını yukarıdan keserken ben takılıyorum arkadaşlar böyle şeylere. Yani bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. <laughs> Ne olduğunu bir algılayamadım ilk etapta ya. O saftirik gitti ona çarptı bir de. Çok tatlı bunlar. Hele sürü halinde gittikleri zaman beni benden alıyorlar. Bu neymiş? Ne demiştim size? Her şey can sıkılma oranıyla doğru orantılı. Kim bilir hangi eğlenceye gidiyorlar? Kim bilir kimin aklından çıktı bu fikir? Bunların varlığından haberdar olduğum zaman evi çoktan boyamıştım. O yüzden kullanamadım şunları bir ama. Şuna bak ya.
Böyle yavaş başlayan videolar genelde çok egzantrik oluyor diyecektim ki bak. Dumana bak. Çok yoğun olduğu için o şekilde akıyor. Bunlar genelde oda kokusu tarzında kullanılan, meditasyonda falan kullanılan arkadaşlar ki bunun tasarımını ilk defa görüyorum. Bence harikulade. Bu kelime de çok cix duruyor ha. Müko müko. Hazır mıyız?
A shortage of poultry. <laughs>
<laughs> Ya. <laughs> Hepsi de gülüyor bir de.
Really hurt. You really got my arm.
Oğlum bir de bunları kesip yiyorsunuz ya. Gerçi biz de yiyoruz ama. Bak bak bak.
These birds use false doors to stop snakes getting their eggs and chicks.
Bak. Tasarım gör tasarım.
This video was uploaded on Reddit a couple days ago, and in the title they said they're weaver birds, which they're not, but their real name is way better.
Mühendislik gör. O yuvanın üst tarafından gizli bir giriş var.
They're called penduline tits, and they form these pie-shaped nests out of twigs, branches, soil, and, and the six species of penduline tits that live in sub-Saharan Africa and in these false doors.
Yılan veya türevi bir hayvan geldiği zaman o gerçek girişi değil de sahte girişi kullanıyor ve yuva boş zannediyor. Bak görüyor musun?
As the parents enter the nest, they use their beak and feet to pull down hidden doors on the inside.
Ya sen küçücük aklınla nereden biliyorsun böyle şeyleri?
They then usually turn around and close it up behind them with their beak, bits of spiderweb
Diyesiniz ve yanaklarını sıkasın, sıkasınız gelmiyor mu? <laughs> Benim geliyor vallahi. Şöyle manzaraya doğru be abi. Bilmiyorum yani bunun tasarımcısı olan arkadaşın kesinlikle böyle fantazileri varmış ki bunları gerçeğe döktüğü için saygı duyuyorum. Diyecek de bir şey yok. Helal olsun. Bir otel miydi burası? Bence aşırı derecede tehlikeli. Tabii bununla ilgili bir önlem almadılarsa. Baksana insanlar iniyor biniyor falan. O kafayı gözü oraya sıkıştırır insan ya. Gözü nasıl sıkıştırıyorsa. A little crab cleaning. Diyor ki mini minnacık bir diyor yengeç diyor gözlerini temizliyor diyor. Saftrik saftrik gözüküyor bize diyor ki hak vermemek elde değil. Bilmiyorum, ben doğadaki neredeyse bütün canlıyı, canlıları seviyorum ya galiba. Böyle arkadaş düşman başına arkadaş. Hatta düşman başına bile değil ya. Bir de nasıl böyle ağır bir uykun oluyor diye soruyorsanız muhtemelen bu arkadaş akşamdan kalma olduğu için ona ufak öyle tatlı <laughs> sürprizler yapmışlar. Keşke uyanınca da görseydik ama. Bak bak. Alaskan Malamut muydu bu? Neydi? <laughs> Bir de şey edası var ya yüzünde. Lan benim umurumda değil. Ben kendi kendime yapıyorum zaten hareketleri. Ya gel de sevme yani. Neyse bir şey demiyorum buna. Hani size bununla ilgili bir sürü çalışma göstermiştim ya. Sokakta böyle köşede kıyıda minik doodle'lar yaparak insanları mutlu eden sanatçılardan. Aha da onların yapım aşamalarından bir tanesi bak. Alet çantasına bak. Alet çantası bile içerik. Böyle minik detayları bir yerlere saklayan insanları acayip seviyorum ben. Çok tatlı olmadı mı ya? Bak şimdi birinin yüzünü güldürür bu yani sokakta. Yer Güneydoğu Asya ve yine az evvelki meditatif. Neydi onun adı? Hadi beynim hadi çıkart. Kokulardan bir tanesi. Neydi? Heh, tütsü. Tütsüyü arıyordum. Tütsünün ne kadar çeşidi varmış öyle ya. Burası bir erkekler tuvaletidir demenin daha net bir yolu olamazdı bence. O yüzden ne yapıyoruz? Saygı duyup devam ediyoruz. Yapma, yapma. Yemin ediyorum ben de böyle açıyorum. Ayranları falan çat diye açarım. Bir iki defa pipet kırmışlığım var ama demek ki böyle bir şeyler de olabiliyormuş. Bunu beynimin şurasına attım. <laughs> Karpuz lan bunlar.
Wow.
It's like a soup, isn't it?
Bak bak abla onlara böyle güzel tabaklar da hazırlamış. Ne kadar güzel ya. Acaba neresi burası? Biliyor musunuz İstanbul'da nerede? Gülhane Parkı'nda da papağanlar vardır. Hatta Ankara'da bir yerde de var ama yerini unuttum.
Wow.
Böyle bildiğiniz doğada kafalarına göre takılıyorlar.
It's like a soup, isn't it?
Çok tatlı bence ya. Bu bulutların bir ismi vardı abi. Bak her defasında unutuyorum. Mercimek bulutları mıydı? Daha böyle janjanlı bir isim vardı, hatırlayamıyorum ama. Yani şöyle bir güne uyansam derim ki kesin bugün bir istila var. Uzaylılar yani. <laughs> Ben buna hiç rastlamadım. A V M'lerde falan böyle olan bir şey büyük ihtimalle. Onlar gerçek altın mı? Onu da bilmiyorum. Ama bu ablamız kafayı yemiş bir insan. Ona diyecek bir şey yok. O kadar düşün, külçe ya. O som yani. Hani nasıl çıkartıyorsun onu oradan? Yani Arog'da devam <laughs> edebilirim diye bir sahne vardı ya, onun gibi. Helal lan sana. Helal olsun. Bu neymiş? Ya bunu hatırladım ya. İlk başta bir insanı korkutuyor. Ama gel gelelim ki işin özü başka. Şuna bak. Ya ben buna benzer bir şey görmüştüm daha önce. Daha doğrusu arkadaşımın bir akvaryumu vardı. Balıklar bu şekilde doğuruyorlarmış. Ama doğada kendi başına kalmış balıkları nasıl yapıyorlar bunu, onu bilmiyorum. Çok ilginç değil mi ya? Ben şok. Ve sizleri öyle bir videoyla baş başa bırakıyorum ki ondan sonra ufaktan bir durumu özetleyeceğim. Bakın bakın ibret alın. Tamam mı? Geliyorum. Canlarım benim, biliyorum sizi çok fazla yalnız bıraktım ama buradayım, merak etmeyin ve sizi bırakmayı asla düşünmüyorum. Ya bu kadar beni takip etmeye değer bulmuş bir sürü insan var. Sizler varsınız ve sizin vermiş olduğunuz içsel anlamda bu değeri ben karşılıksız bırakamam. Bu benim ahlak anlayışıma sığmaz ilk etapta. O yüzden merak etmeyin, buradayım. Bir sürü olay var işte. Sağlıkla ilgili problemler yaşadım. Ne bileyim, uzunca bir süredir mola vermek istiyordum. Bir türlü fırsat bulamamıştım. O molayı verdim. Ondan sonra başka olaylar oldu falanlar filanlar. Velhasılı kelam böyle uzun bir sürece ihtiyacım vardı. Bunu geride bıraktık. Bundan sonra artık sizlerle beraberiz. İlgilenmeniz gereken önemli olan kısım bu. Arayan, soran, mesaj atan, yorum yazan, halimi, hatrimi, hatrimi <laughs> soran herkese çok çok teşekkür ederim. Hepiniz ayrı ayrı seviliyorsunuz. Merak etmeyin, buradayım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Canımsınız lan siz benim. Safolar. Buradayım.